Selam arkadaşlar. Kanalıma ve bana hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte kek yaptık. Bu kekin ismi
Limonlu kek.
Limonlu kek, evet. Ama sağlıklı bir kek.
Şekersiz.
Şekersiz. Zaten video yaptım. Videoda aşama aşama her şeyi görürsünüz. Altı açıklamaya da, açıklama kısmına da ne kadar neyi koyduğumu yazacağım. O yüzden görüşmek üzere. Yaparsanız afiyet olsun. Gönül rahatıyla yiyebilirsiniz. Dediğim gibi şekersiz, sağlıklı bir kek olacak. Buğday, yulaf, buğday un, Yulaf unlu.
Yulaf unlu.
Böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu edersiniz beni. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.